Ya bu hırsızlar bizim mahalleye dadandı memur bey. Yakalayın şu namussuzları. Tamam tamam. Gereğini yapacağız. Ben toparlayabilir miyim evi? Topla topla. Parmak izlerini aldık zaten biz. Tamam. Ya zaten sizin gözünüz kulağınız hiç arkada kalmasın. Ben var ya pür dikkat her şeye bakıyorum merak etmeyin. Ben bir kere var ya hırsızı gözünden tanırım gözünden. Bekçisiyim ben bu mahallenin ya. Ne oldu Ander? Hırsız mı yine? He ya, hiç sorma. Dadan yine adamsızlar ya. Bu ne ya bir yakalanmadı gitti her gün başka eve giriyor. Ya siz hiç merak etmeyin. Ama bak benim gözüm kulağım nasıl açıksa sizin de öyle gözünüz kulağınız açık olsun ha. Böyle hırsız, uğursuz, tipsiz bir adam görürseniz hemen bana haber verin ben gerekeni yaparım. Tamam haber veririz Hamdi abi. Eh tamam. Ya biz de gidip bizim eve bakalım. Ya hırsız girip yiyeceklerimizi yediyse. Hadi yürüyün. Ya sen de hala yemek hırsızı mı var be? <laughs> Aynen. Birazcık tedbirli davranın kardeşim Siz de, Her şeyi devletten beklemeyin ya. Kapınızı, bacanızı güzelce kapatın ya. Ee, daha iyi de. Daha de, daha iyi de. Çikolataların olduğu dolabı kilitlediniz mi? Kilitledik, kilitledik. Tamam mı işte? Tamamdır ya, kimse giremez. Bir dakika şu adamı gördünüz mü? Bu adamı sabah da gördüm. Bizim mahalleden değil. Ben de dün gece gördüm. Bir evi gözetliyordu ha. Yine gözetliyor. Bu adam bizim mahalleye dadanın olmasın? Olabilir kanka. Aa gidelim takip edelim. Bence de. Siz gidin ben gelemeyeceğim. Ne oldu ya? Ya annem temizliğe gitti. Kardeşim de evde tek başına. Hastalandı. Onu evde tek başına bırakamam. Vay da daha yeni yaşadı mı? Ya bilmiyorum ki tekrar hastalandı. İyi tamam geçmiş olsun. Sen git. Biz işimiz bittiği zaman buluruz. Hem kardeşini de görmüş oluruz. Tamam kardeşim dikkatli ol. Eyvallah. Buyurun. Güle, güle güle. Ne o delikanlı? Yine kardeşin oyuncak mı alacaksın? Evet ya. Hasta işte. Oyuncak alınca seviniyor. Bunu alayım bu sefer. Ne kadar bu? Bu sana iki liraya olur. Sabahtan beri mahallede dolaşıyor. Evet, kesin bir şey var bu adamda. <laughs> bir hamda bile konuşayım. Sakın adamı kaçırmayın gözünüzden. Tamam merak etme. Hamdi abi! Hamdi abi gel gel! Hamdi abi! Ha, ne oldu oğlum? Hırsızı buldum galiba. Ne? Ne hesabı buldun? Nerede lan? Hadi gel benimle hadi. Tamam. Ha. Şu poli bu. Gördünüz mü? He, he gördüm, gördüm. Eee ne duruyorsun gidip yakalsana. Heh, bak şimdi adam nasıl yakalanırmış gör. Seni kımıldama? Ya kardeşim kımıldama, ne yapıyorsun? Kımıldama. Kımıldama. Ya kımıldama. dur kardeşim. Ne yapıyorsun? Dur kanın amına teslim ol. Teslim ol karnına amına. Çinli, ne çektin ne oldu? Teslim ya. ol. Bırak şimdi kanunu manunu. He sen bir de kanun adamının silahını itersin. Şimdi ya. yandın vay haline. Ya, <laughs> ya, dala, dur <laughs> kardeşim bırak. Amca <Kandem>, bu <laughs> <mı> alsana. Kalaçı. <laughs> gel buraya. Ya kardeşim bak. Şimdi tamam dinlemiyorsun. Ben ne dinleyeceğim yürü bana bak. Tutma hakkını kullanabilirsin. Şimdi sen yürü karakola derdin artık orada komiserim Ya Yahu iyi de niye götürüyorsun şimdi beni ha? Yürü. Onun yaradı ya. Kesin hırsız bu adam. <laughs> Yavaş olsana çocuk uyuyor belki. Kardeşim bu küçük aydın kusuruna bakma yani. Bütün kapıyı kırıyordu az kalsın. Bir şey olmaz kanka ya. Girseniz içeri. Sağ ol. Hiçbir şey olsun Sağ ol kanka. Oyuncağın ne kadar güzel. Şu kaptan kırtasiye yok mu? Oradan alıyorum. Çok ucuz. <laughs> Bir su falan getireyim mi? Baksanıza. Bu dünkü adam değil mi? Aa Evet. Hamdi onu sorguya götürmemiş miydi? Evet. E peki burada ne işi var? Karakola gidip bir soralım o zaman. Aradığınız o adam değilmiş. Gerçek hırsızı bulduk. Şimdi nezarette. Öyle mi? E o adam niye mahallede öyle gizli gizli dolanıyormuş? Sorguladınız mı? Tamam, biz onu sorguladık. Sizin için rahat olsun. Düşünmeyin artık o adamı. Siz derslerinizi çalışın. Hadi bakalım siz şimdi der, doğruca derslerinizin başına biz de görevimizi yapalım.